Merhabalar. Evet, görüyorsunuz. Yakup cevizleri gördüğü için şaşkın bir şekilde ne yapmak istediği hiç belli değil. Karar veremiyor. Öpeyim mi? Isırayım mı? Veya babamın ağzından ceviz mi yiyeyim? Bakalım. Bakalım. Evet. <laughs> Babamın ağzından ceviz yemesi daha güzel diyor. Basitine kaçıyor. Yani sadece insanlar her şeyin basitine kaçmıyor, hayvanlar da maalesef kaçıyor. Yani Yakup şu anda basite kaçıyor. Normalde alıp cevizi kendi kırıp yemesi lazım ama bana kırdırıyor, üstüne üstlük ağzımdan yiyor. Helal olsun. Zeki hayvanları severim ama benden zekisini sevmem. Onu da söyleyeyim. Hı. Biz böyle yemeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.